Pandemi sonrası ilk defa iftar sofraları kurulmaya başladı. Bir iki sene kadar ara verilmişti. Biz de bir merak içindeydik. Bir taraftan insanların tedirginliği hala tedbirli olmakla ilgili. Bir taraftan da yeni bir tesis açtık. Yeni bir adres, 1000 kişi rahat sıkıştırarak 1300 kişilik bir tesis açtık. Bir hafta kadar evvelinden de Denizli'nin Sanayi Odası, Ticaret Odası, Ticaret Borsası, dernekleri, vakıfları, mimarları, avukatları aradık. Eğer bu sene düşünüyorsanız iftar vermeyi, tercihiniz PASVAK olursa seviniriz. Bu seneye mahsus özellikle tanıtım için. Yani yaptığımız işi Ramazan'a yetiştirdik. Tanıtmaya ihtiyacımız var, gelir misiniz diye rica ettik. Hakikaten Denizli'ye buradan bütün STK'lara, odalara çok çok teşekkür ederiz. Çok yoğun bir katılım oldu. Bazı insanlar siz dahil birkaç defa geldiniz. Çok hem yemek kalitesi hem ortamın kalitesi çok beğenildi. İşte 22 bin civarında bir kişiye hizmet vermiş olduk. Malum ilk birkaç günü biraz zayıf oluyor. Son birkaç günü de aynı şekilde oluyor ama ortasını çok verimli bir şekilde geçirdik ve insanlar kendileri zaten burada sünnet yapılabilir mi, burada nikah kıyılabilir mi şeklinde sordular. Onlara da bunun yapılabileceğini söyledik. Sadece salonumuz değil, aynı zamanda bir bahçemiz de var. Bahçemizi de çok beğendiler. İnsanlar iftardan sonra biraz soluklanmak için, özellikle çocuklar yani o kadar neşeliydi ki hakikaten bizler için çok büyük bir mutluluk oldu. Hem onu yetiştirebilmiş olmak hem de bu yetiştirdiğimizin karşılığını tanıtım manasında alabilmiş olmak hakikaten bizleri çok mutlu etti. Sünnetti, nikahtı, hacı uğurlama, umre karşılama, burada yemekli toplantılar yapabilirler. Yerimiz çok müsait. Bunun dışındaki toplantılar için de işte barkovizyon gerektiren eğitim amaçlı toplantılar için de kullanabilirler.